Kardan adam yaparsan burnuna beni takarsın. Bol bol havuç yiyorsan ışıl ışıl bakarsın.
Kırmızıdır, ballıdır, reçellerin başıdır. Kuru olur, yaş olur, şurubu pek hoş olur. Kırmızısı sarısı, meyvelerin farklısı. Yazın yenir tatlıdır, kiraz güzel ballıdır.
Küçük sevimli dutlar. Sevilmez mi arkadaş? Pestilini yaparlar. Hem mor hem akı var.
Kırmızıyım, allıyım, ben yerlerde halıyım. Reçelimi yiyenler bilir ki ben ballıyım.
Meyvelerin uzunu, yiyin mersini, muzunu. Onu sevmeyen var mı? Soyun görün huyunu.
Antep fıstığı derler, kabukludur sevilir. Yer fıstığı dediğin daha fazla yenilir.
Sarı sarı ayvalar, yüksek yüksek dalgalar. Reçelini yemezsen keser sonra ağlarlar. Çorbaya katılır, mikrofonda zor durur, bol bol yiyenler zor grip olur.
Bana da kivi derler, soyup da öyle yerler. Görüntüme aldanma, yiyenler çok severler.
Püskül püskül saçı var, hem kızarır hem kaynar. Kışa eğlence diye patır patır patlar. Erik, ağaçların ilk sözü, meyvelerin öncüsü, ekşi tatlı çok yenir, pek de fazla sevilir.
Adımdır mandalina, sağlık veririm ben sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Amasya elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Al portakal, bal portakal, yemezsen de seyrine dal. Kokum bile başka benim, şerbet dolu hep bedenim.
Üzüm, İzmir'in üzümleri. Sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar, kurusu var, yaşı var.
Giresun zengin olsun, cebiniz fındık dolsun, kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır.
Ağızların tadıyım, baklavanın çeyiziyim. Sorun bakın çocuklara, kim sevmezmiş cevizi.
Çiçek olur açılırım, mercan gibi saçılırım. Hasta yanar sorulmaz, şurubuna doyulmaz.
Malatya kayısısı, yemişlerin nazlısı, pestili de yapılır, yiyenler pek bayılır.